kırk yaşında daha bir başka bakıyor insan hayata. Daha bir farkında oluyor. Etrafında olan olayların gözlemleri de farklı oluyor tabii o zaman. Büyüyor çünkü. Kadın ya da erkek. Değerli bir yaş bu yaş. Ben en çok neyi fark ettim? İtiraf ediyorum. Etrafımda olan her şeye yüzeysel bakıyordum ama sonra içinde bulunca kendimi üzülüyordum. Sonra baktım ki ne kadar boş, ne kadar aptalcaymış, ne kadar değerliymiş yaşamak, ne kadar güzelmiş sevmek. Bir de yaşlanan ruh değil, onu da bilin. Beden yaşlanır sadece. İnsan daha iyi oluyor. Daha farklı bakıyor. Seni mesela kırışıkların olduğu için seven birini bulmak. Seninle birlikte saçlarının beyazladığını aldırış etmeyen insanları sevmek. Aynı zekada, aynı I Q'da olmak. Aynı şeylerden zevk almak. Bazen farklılık yaşamak. Çekişmek, tartışmak. Ama mini tartışma bunlar. Kalp kırmadan. Şimdi ben, ben seni kırk yaşında buldum. Karşımda demlenmiş, güzel bir kadın var. Seni seviyorum. Ama bunu kırk yaşımda söylüyorum. Bence çok değerli olmalı senin için. Öncelerde heyecan, seksapalite ve bir şeyleri ispat etmek ağır basardı. Çocuktuk çünkü. He, çocuktuk derken de şu an daha çocuğum inan. Çünkü kırk yaşında fark ettim. Artık içindeki çocuğu iyi kollamam gerektiğini, sarıp sarmalamam gerektiğini. Onu daha fazla üzmek istemiyorum. Sen de içindeki çocuğu üzme.